Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarhana çorbası yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Tenceremi ocağıma aldım ve içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Biraz da sıvı yağ koyuyorum. Tereyağımı bir güzel eritiyorum ve içerisine şöyle küçük küçük doğramış olduğum 2 diş sarımsağımdan koyuyorum. Tereyağı ve sarımsağımı güzelce kavurdum. Ardından bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçam ve yağımı bir güzel karıştırıyoruz. Ve şöyle bir çay kaşığı kadar da kuru nanem var. Nanemi de ilave edip biraz daha karıştırıyorum. 5 yemek kaşığı da kuru tarhanamı ilave ediyorum. Ve tarhanam ve salçamı bir güzel kavuruyorum. Fazla kavurmayalım. Şöyle hafif birbirleriyle özleşene kadar kavuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarhanalarımız kavruldu. Şimdi içerisine 5 su bardağı su ilave ediyorum. Çorbamıza soğuk su ilave edelim topak olmaması için. Şöyle bir güzel karıştıralım. Evet arkadaşlar, çorbamın tüm malzemelerimi koydum ve kaynayana kadar karıştırıyorum.
Çorbam kaynamaya başladı. Şöyle biraz daha karıştırıyorum ve tuz ekleyeceğim. Çorbama 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. 4-5 dakika kadar orta ateşte kaynadıktan sonra çorbamızı kapatabiliriz. Arkadaşlar, çorbamı biraz daha kaynattıktan sonra altını kapatıyorum ve servis yapacağım. Şöyle çorbamı ocaktan aldım ve servis yapıyorum. Şöyle sıcacık tarhana çorbamı kış aylarında tüketebilirsiniz. Çok lezzetli, çok kıvamlı bir çorba. Ben çok severek tüketiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle çorbamın üzerine kıtır ekmeklerimden koyuyorum. Bugün sizlere mis gibi tarhana çorbası hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.